Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kar Vadisi'ndeki bütün gizli çıkartmaları bulacağız. Kar Vadisi'ne doğru, doğru yönelelim. Bunları zaten önce eskiden size göstermiştim. Hemen şu tarafa çıkıp şuraya. Da. O taraftakini biliyorsunuzdur. Ben bir kez size göstermiştim. Şimdi yere düşüyoruz. Gel. Teşekkürler. Oraya düştüm. En iyisi böyle çıkmak. Böyle çıkılmıyormuş işte. Yay. Bu ne? Burada mıydı o gizli görev? Sen mi? Siz beni öldürmeye değil de benimle arkadaş olmaya mı çalışıyorsunuz? Arkadaşlar komik bir şey yapacağım. Oo. Bunu öyle öldürdüm diye çok iyi oldu. İki tane bulduk. Bir tane daha bulmamız gerekiyor. İşte o tarafa doğru. Evet, bu tarafa gidip çabuk saldırısı yapıp burada bizden oluyor ve F L'ye böyle çıkartmam olur. Bakın. Dur olmadı. Bu tarafa geçip yapayım.